Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda konumuz iptv nedir, nasıl kurulur, ne işe yarar, ne yapılır, ne edilir bundan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi ilk öncelikle şundan bahsedelim. iptv nedir? iptv İnternet Protocol Television ifadesinin kısaltmasıdır. Türkçesiyle internet protokolü televizyonu demektir. Geleneksel yayın yöntemlerinden uydu, kablo, anten vesaire farklı olarak iptv televizyon yayınlarını internet üzerinden ilerleten bir sistemdir. Bir de şimdi gelelim iptv nasıl çalışır? iptv televizyon içeriğini internet bağlantısı aracılığıyla kullanıcıya ulaştırır. İçerikler genellikle bir sunucuda depolanır ve kullanıcı istediği zaman bu içeriğe erişebilir. Bir de IPTV'nin özelliklerinden bahsedelim. Canlı yayınlar, mesela haber kanalları, spor karşılaşmaları vesaire bunları görebilmenizi sağlıyor. Kullanıcı istediği filmi ya da diziyi istediği zaman izleyebiliyor. Genellikle çok sayıda yerli ve yabancı kanal erişebiliyorsunuz. IPTV'nin avantajlarına bakacak olursak yayın kalitesi yüksek, HD, 4K vesaire bir sürü kalite seçenekleri sizleri karşılıyor. Yayın kesintisi daha az oluyor. İyi bir internet bağlantınız varsa özellikle. Zengin içerik seçeneği, geri sarma, durdurma gibi kayıt gibi interaktif özellikler sunuyor. Evet, bir de isterseniz şimdi artık iptv nasıl kurulur biraz bundan bahsedelim. iptv kurmak oldukça basit bir işlem arkadaşlar ama kullandığınız cihaza göre biraz farklılık gösterebiliyor. Hemen şöyle kısaca bir anlatalım. Öncelikle size gerekli olan hızlı ve stabil bir internet bağlantısı. En az 10 megabit olması gerekiyor arkadaşlar. Ya olması gerekmiyor da olması önerilir. Yani önemli bir parça. O civar olsa iyi. iptv aboneliği ya da bir M3U ya da direkt ne diyebiliriz buna? M3U diye <laughs> böyle bir dosya ya da bir linke ihtiyacınız var. Ondan sonra iptv oynatıcı uygulamasına ihtiyacınız var. Bu da cihaza göre değişiyor tabii ki. Ondan sonra cihaza göre bir kurulum rehberi arkadaşlar. İnternetten bakabilirsiniz. Hepsinin ayrı tabii Smart TV, Samsung'un, LG'nin var. Örneğin Samsung'dan bahsedecek olursak iptv uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Samsung için Smart IPTV, Set IPTV, bir şey bir şey Player gibi uygulamaları Samsung'un uygulama store'undan indireceksiniz. LG için de aynı uygulamalar WebOS uygulama şeyinde, store'unda, mağazasında mevcut arkadaşlar. Uygulamayı açınca bir MAC adresi verilir size.
Daha sonra herhangi bir artık neyse IPTV'nizin linkine doğru gidip o siteye erişip MAC adresini girip arkadaşlar M3U linkini yapıştırmanız gerekiyor. Daha sonra televizyonunuzu yeniden başlattığınız zaman kanallar yüklenecektir. Evet, bir de videomuzun aslında asıl konusuna gelecek olursak modemdeki IPTV ayarı nedir, ne işe yarar, bir de bundan bahsedelim. Şimdi bazı modemlerin arayüzünde IPTV diye bir sekme ya da bir ayar bölümü bulunuyor arkadaşlar. Bu ayarların birkaç işlevi mevcut. WLAN ID ayarları, bazı internet servis sağlayıcıları, örneğin Türk Telekom IPTV için özel bir ID kullanır. Bu ID doğru ayarlanmazsa IPTV çalışmaz. Örnek Türk Telekom IPTV için genellikle ID 835 kullanır. Öncelikle şöyle yapıyoruz. 192.168.1.1 adresine gidiyoruz. Tabi modemimize göre bu IP adresi değişebiliyor. Neyse, modeme giriş yapalım şimdi. Evet, modem arayüzüne giriş yaptıktan sonra gelişmiş kısmına geliyoruz. Ben şu an tendav12 için gösteriyorum. Daha sonra burada hizmetler kısmında IPTV mevcut. IPTV'ye gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada IPTV etkinleştirim var. Şurada baktığınız zaman burada diyor ki bu sayfa IPTV işlemlerini yapılandırmak için kullanılır. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hangi arayüz kullanıyorsanız bunu seçmeniz gerekiyor veya kullanmak istiyorsanız bunu seçmeniz gerekiyor. Buradan arkadaşlar bir tanesini seçtikten sonra buradan az önce dediğimiz gibi WLAN ID'sini görüyorsunuz. Mesela işte 835. Ondan sonra IP ne yazıyor burada? Buraya da arkadaşlar 0'dan 7'ye kadar girebiliyorsunuz önceliğinizi. Buradan en yüksek önceliği girerseniz daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunu yazdınız, bunu yazdınız. Daha sonra buradan bağlantı noktasını eşlemeniz gerekiyor. Mesela hangi Wi-Fi ağına bağlı olacak? Yani hangi Wi-Fi ağına bağlı olup da bu sinyali gerçekleştirecek veya kablolu mu gerçekleştirecek? Eğer kablolu kullanıyorsanız arkadaşlar, tabii önce bunları yapılandırmanız gerekiyor. Daha sonra bunları seçiyorsunuz. Bir de kablonun bağlı olması gerekiyor. Yani televizyona ya da işte cihaza bağlı olan kablo olması lazım. Daha sonra bağlı olan kablodan bunu seçiyorsunuz. Bu şekilde giriyorsunuz. Değişiklikleri uygula diyorsunuz. Eğer kablolu kullanıyorsanız buradan seçiyorsunuz hangileri için olacak, hangileri için olacak falan filan böyle seçiyorsunuz. LAN 4 olmuyor çünkü bende şu an takılı. Siz seçiyorsunuz hangileri olacak diye böyle. Ondan sonra bunları yazıyorsunuz. Daha sonra değişiklikleri uygula diyorsunuz ve bitti. Bu kadar basit. Ondan sonra anlatacağımız bir konu var mı bilmiyorum arkadaşlar. Onun dışında pek bir şey yok gibi.
Ekstradan olarak eğer IPTV özel bir cihazla kullanıyorsanız, mesela örneğin set-top box ya da TV kutusu gibi şeyler kullanıyorsanız ve servis sağlayıcının resmi IPTV hizmeti sunuyorsa arkadaşlar, bu ayarları yapmanız gerekebiliyor. Ama internet üzerinden çalışan IPTV uygulamaları, örneğin M3U linkli olanlar genelde ekstra ayar istemez. Sadece internet yeterlidir. Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Takıldığınız şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Ekstradan istediğiniz bir video fikri varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Size özel videoyu çekip yayınlarım. Videonun sonuna ya da başına da isminizi koyabilirim eğer istiyorsanız. Bu şekilde bir prim kasmak falan gibi bir şeyiniz olabilir. Onun dışında takipleşebiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.